Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben ORÇO H D T V. Size bugün Sunny yirmi iki inç L E D T V televizyonun kullanımını ve biss girişlerini, şifreli maçları izlemeyi ve televizyonun gizli ayar bölümlerini göstereceğiz. Kumandamız bu. Görüyorsunuz. Bizde yüklü olan arkadaşlar, bu çan televizyonumuzda iki uydu var. Azerspace ve TürkSat. Bu L N B'den dolayı bağlı yerlere size şimdi onu göstereceğim. Evet, görüyorsunuz. Uydumuz TürkSat ve Azerspace, ikisi yan yana şekilde bağlı. Bu şekilde ayarlanıyor. Ee, DiSEqC yardımıyla tek çıkışla televizyonumuza gidiyor. Görüyorsunuz. Şöyle size yakından gösterelim. Bu şekilde televizyonumuza bağlı. Şimdi televizyonda size ayarlarını göstereceğiz. Evet, tekrar Sunny televizyon T V'mizin yanına geldik. Ayarlara gidiyoruz. Size ee, İdman T V ve C B C Sport nasıl izlenir, BIS'lere nasıl girilir ve güncel İdman T V'nin biss key'i değişti. Güncel biss girişini göstereceğim. Bunlar bizim spor kanallarımız. Evet, görüyorsunuz. İdman T V ve C B C Sport H D T V. Bunların iki uyduyu tek çanakla ve tek iki ayrı kurulumla tek bir şekilde izleyebiliyoruz. Şimdi İdman T V biss girişlerini gösteriyorum size arkadaşlar. İlk önce televizyonumuzda biss girişine nasıl girilir? Sunny yirmi iki inç L E D T V. Diğer inçlerde de aynı olabilir. Kumandamızdan arkadaşlar Search tuşuna basıyoruz. Search şu tuş basıyoruz. Search bastık. doksan dokuz otuz bir bastığımızda direkt biss tablosu açıldı.
Kanalların tek tek biss kodları var. Size bize lazım olan bu C B C Sport'un biss şifresi on üç on üç on üç görüyorsunuz. İdman T V'ninki değişti arkadaşlar. iki bin yirminin Ocak ayından itibaren yeni biss girişi bu oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz İdman T V biss girişini görüyorsunuz arkadaşlar. on sıfır bir on yirmi bir on sıfır bir yetmiş seksen bir dediğimizde şifreli olan bütün kanallar açılacaktır. Maç esnasında ve maç sonrasında. Bu güncel frekansı iki bin yirmi itibariyle. Yalnız C B C'ninki değişmedi hala. Aynı olmakla devam ediyor. Gördüğünüz gibi. Buradan Şampiyonlar Ligi, UEFA Ligi, Premier Lig, İtalya Serie A, İspanya La Liga, Almanya Bundesliga liglerini seyredebiliyoruz şifresiz bir şekilde. Sadece bizim Süper Ligimizi seyredemiyoruz. Turkcell Süper Lig seyredilmiyor. Diğer bütün Avrupa Ligleri ve Şampiyonlar Ligleri ve UEFA Liglerini seyredebiliyoruz. Ee, size televizyonun bir de bir gizli özelliği girişi olan ekranı ters döndürme veya diğer gizli ayarlar, hücresel ayarlara girişini göstereceğim arkadaşlar. Kumandamızdan tekrar search tuşuna basacağız arkadaşlar. Search gördüğünüz gibi. Search tuşuna basıyoruz. yirmi beş seksen yaptığımızda gördüğünüz gibi gizli ayarlar bölümü açılıyor. Özel ayarlar, ses ayarları. Bunun içinde televizyonu ters döndürme, yana döndürme gibi ayarlar da mevcut. Yalnız bunu gerekmedikçe yapmayın. Telefon, televizyonunuz ayarınızı karıştırmayın. Mecbur kalmadıkça. Tekrar gösteriyorum. Search tuşu yirmi beş seksen yaptığımızda açılıyor. Biss girişimiz ise search tuşu doksan üç otuz bir yaptığımız açılıyor. Pardon, doksan doksan dokuz otuz bir arkadaşlar, pardon. Search tuşu doksan dokuz otuz bir gördüğünüz gibi.
Bu şekilde arkadaşlar. Kanallarımız da bu şekilde mevcut. Ayarlara geldiğimizde de şöyle basıyoruz. Uydu kurulum, manuel ayar. Uydu kuruluma bastığımızda biz zaten Azerspace uydusunu yükledik. Mevcut olmuyor genelde hiçbir uydu cihazında. Siz kendiniz yüklüyorsunuz. Kuruluma da sıfır altı sıfır kırk altı E. Aynı TürkSat'taki ile aynı. Sadece TürkSat sıfır kırk iki sıfır E gördüğünüz gibi Azerspace'imizde sıfır kırk altı sıfır E. Geri kalan bir şeyi değiştirmiyorsunuz yüklerken. Sadece bu parametrelere giriyorsunuz yüklerken. Size bu ve bunun gibi bir sürü şey daha yardımcı olacağız arkadaşlar. Kanalımı takipte kalın. Önceki ORÇO T V kanalımız kapanmıştı. Bunu yeni açtık arkadaşlar. Buradan bizi takip ederseniz her türlü sorununuzu çözmenizde yardımcı olacağız. Bizi izlemeye devam edin. Takipte kalın. Uydu sistemleri olsun, evdeki arızalar olsun, elektrik, elektronik, her türlü çözüm işi bizde. Size yardımcı olabildiysek ne mutlu. Kolay gelsin, iyi günler. Teşekkür ederiz.